Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Bugün size anlatacağım cihaz VETERAN PATTON. Bir kullanıcı gözüyle şunu söyleyebilirim. Bu cihazı kullanmaya başladıktan ve alıştıktan sonra trafikteki özgüvenim acayip arttı. Çünkü cihaz çok güzel bir şekilde hızlanıyor ve çok güzel bir şekilde de durabiliyor. Dolayısıyla inanılmaz bir özgüvenim arttı. Dünyada biliyorsunuz böyle bir 16 inç furyası oldu geçen sene. Herkes 16 inç cihaz üretti, bütün markalar. Buradaki en büyük popülerite Begode'nin T4'ünden sonra başladı. Ben öyle takip ettim en azından. Fakat T4 çok başarılı değildi. VETERAN PATTON denen bu cihazı çıkardı ve birdenbire gözler 16 inçlerin üzerine çekildi. Hemen Begode gitti bir tane Extreme çıkardı. InMotion gitti bir tane V14 çıkardı. Kingsong gitti S16 çıkardı vesaire vesaire. Fakat yurt dışındaki bütün incelemelerden, yani inceleme videolarından analiz ettiğim kadarıyla herkes bu cihazdan acayip memnundu. Yani cihazın 16 inçlik aile arasında geçen bir cihaz, fakat lastikler 18 inç. Yani diğer cihazlarda da böyle 12 inç jant çapı var. 3 inçte kalınlığı var, lastik kalınlığı ve genişliği var ve dolayısıyla 18 inç yapıyor. Ve ben bunu gerçekten ölçerek de baktım. Gerçekten 18 inç çapında bir lastik var. Ve S22 20 inçti. Fakat S22'nin lastiği bundan çok daha büyük duruyordu. Acaba gerçekten öyle mi diye onu da ölçtüm. O da hakikaten 20 inç çıktı. Ama jant 12 inç. Cihazın özelliklerine bakacak olursak, cihaz aslında Sherman S'teki motorun aynısı burada kullanılmış. 3000 wattlık motor var. Zaten dikkat ederseniz motorun kolları yok. Yani jantın kolları yok. Bundan dolayı bu lastik 18 inç oluyor. Sherman S'in lastiği de o kollardan dolayı lastik de büyüdüğü için 20 inç oluyor. Dolayısıyla Sherman S'teki motor gücü var. Fakat Sherman S'teki pil gücü yok. 2200 watt pil gücü var. Maksimum hız 80 km diyor ama kime göre 80 km? Bu cihazları biliyorsunuz bir güvenlik sınırı var. O sınırın üstüne çıkarsanız 80 kilometrenin de üstüne çıkar. Ben 80 kilo bir insanım. En fazla 76 görebildim. 76'da öttü. Güvenlik sınırında %85'ti. Yani geriye %15'lik bir güvenlik payım kalmıştı. Hani o %15'i de tüketirsem zaten bunlar scooter gibi değil. Cut off denen bir olay var. Cut off olurdu ve düşerdim. Dolayısıyla büyük sıkıntı olurdu.
Bundan dolayı fabrika verisi 80 kilometre diyor ama hani göreceli bir şey. Hafif bir insan 80'in de üstüne çıkar. Ağır bir insan 80'in de altında kalır. Kaldı ki ben kaldım. Menzile gelirsek şimdi şöyle bir durum var. Bu cihaz aslında 3000 watt motor gücü ve 2200 watt pil gücüyle daha uzun bir menzil gidiyor. Peki hocam kaç kilometre yaptın derseniz, inanın bugüne kadar ne zaman menzil için çıksam eve gidene kadar pil %10'un altına hiç düşmedi. Ne yazık ki o kadar uzun süremedim. Ki günlük gezilerimiz de buna dahil. Fakat en fazla yaptığım 70 kilometrede. Eve döndüğümde yalan olmasın ama %25 mi 20 mi ne şarjım kalmıştı ya da %30 şarjım kalmıştı. Tam hatırlayamıyorum. Tabii ben biraz agresif kullanıyorum. Hani agresif kullanımıma göre konuşuyorum bunları. Tabii ki ya yani sakin kullanırsanız çok 100 kilometrenin çok daha üstünde bir menzil alabilirsiniz bu cihazdan. Dolayısıyla ben pilden yana acayip memnunum. Cihazın ağırlığı 39 kilo. Gerçekten ağır bir cihaz. Zaten ismi Patton Tank. Tank gibi de bir cihaz. Şöyle bir bakarsanız fiziksel olarak gerçekten çok etli butlu yapılmış bir cihaz. Cihaz geldiğinde üzerinde herhangi bir ped sistemi yoktu. Yani pedler yoktu. Sadece şurada orijinal bir pedi var. Veteran ailesi Patton'la birlikte şöyle bir sisteme geçti. Buradan istediğiniz yüksekliğe göre burayı ayarlayabiliyorsunuz. Bu mükemmel olmuş oluyor. Onun harici şunlar yok. Bu cihazda güç pedleri olmazsa çok fazla sağlıklı kullanamazsınız. Stabil hızlanıp stabil yavaşlıyorsunuz eyvallah ama ani hızlanma ya da ani yavaşlamada bilemiyorum. Yani cihaz ağır bir cihaz, nasıl durdurursunuz, nasıl ivmelenirsiniz onu bilemiyorum. Amortisör sistemine geldiğimiz zaman gene Sherman S ile başlayan bu amortisör sistemi Patton'la devam ediyor ve Linux'te de devam ediyor. Neden devam ediyor? Çünkü mükemmel bir konfor var. Yani mükemmel bir konfor var ya. Öyle böyle değil. Dolayısıyla Veteran ailesinin Sherman S, Patton, Linux hepsinde bu amortisör sistemi kullanıyor. Bu 8 santimlik bir esneme payı var. Diğer iki cihazın 9 santimlik bir esneme payı var. Bununla birkaç kere hopladığım zaman böyle vurduğunu gördüm. Amortisör artık yetmiyor ve 8 santim az kaldığı için vuruyor. Oralarda işte S22 arar oluyorum. Dolayısıyla bu amortisör sistemi bu ailede mükemmel bir çığır açtı. Şu an dünyadaki offroad hoplama zıplamalara bakarsanız, dünyadaki yol yarışlarına bakarsanız genelde hepsi artık Linux'e geçti. Çünkü Veteran ailesinin en son çıkardığı cihaz Linux. Adam yapmış ya, yapmış yani gerçekten yapmış. Peki bu varken Linux alınır mı? Arada fiyat farkı var tabii ki. Yani şimdi gücü Linux'e yetmeyen bunu alır.
Fazlasıyla işini görür. Gücü Linux'e yeten tabii ki gitsin Linux alsın derim. Mesela ben şu an Linux'e geçmek isterim. Çünkü bu yani belli hıza çıkabiliyor. 76 km hıza çıkıyor. Fakat Linux'te ben 85 km hızı görürüm diye düşünüyorum. Pil de 2700 watt saat. Dolayısıyla bir pil olarak da buna göre en az bir %20 daha fazla bir kazanımım olur Linux alırsam. Ama tabi arada böyle bir fiyat farkı var ne yazık ki. Orada yapacak bir şey yok. Benim gibi agresif bir kullanıcı değilseniz <laughs> bu cihaz üzerindeki bu amortisör sistemi sayesinde size yani lokum gibi gelir, öyle söyleyeyim. Fark etmeyecek. Sherman S'te de aynı duyguya kapılırsınız. Linux'te de aynı duyguya kapılırsınız. Bu amortisör sistemi acayip yumuşak bir amortisör sistemi. Ama çok yüksek hoplamalarda yani S22'yi tercih ederim. O net. Buralarda gene sorun yok. Fakat çok yüksek hoplamalarda ya da çok sert düşmelerde cihaz 8 santim olduğu için amortisörler vuruyor.
Oralar. Evet, şuradan bir aşağı düşeceğim. Şurayı ölçmek istiyorum ne kadar. Tam 80 santim. 80 santimden aşağı atlayacağım. Bakalım nasıl vuracak. Çünkü 8 santimlik bir yaylanma payı var ve 8 santim vuruyor. 9 santim olsaydı gene vururdu. Sadece bunu Linux'te denemek lazım. Linux'te progresif yay olduğu için sıkıştıkça daha da sertleşiyor yay. O belki vurmayabilir ama onun da vuracağı 80'de vurmuyorsa 1 metrede vurur ya da 1 metre 20 santimde vurur. Yani her yay muhakkak ki belli bir güçten sonra sınırına ulaşacaktır. Ama progresifin avantajı şu: çok küçük tümseklerdeyken, çok küçük darbeleri emerken büyük tümsekte de daha da sertleşiyor. Öyle bir avantajı var. Şimdi şuradan bir iniş yapalım bakalım. Çok sağlam vurdu. Çok sağlam vurdu. Tabii bunu şöyle yapabiliriz.
Şimdi şurada gördüğünüz sarı kısım yayları sıkıyor. Yani şu an en gevşekte. Ben bunu en sıkıya aldım, denedim. O zaman birçok yerden hopladım. Hiç vurmadı. Çünkü yaylar acayip sert olmuştu. Fakat şu konfor, yani şu konfor ne yazık ki yoktu. Dolayısıyla ben konfor olsun dedim. Artık çok da büyük manyak yerlerden hoplamayız dedim. Hoplarsak da yapacak bir şey yok dedim ve yeniden en konforlu kısmı aldım. İki tarafta da bu yay ayarı var. Şimdi sağ tarafta ve sol tarafta iki tane farklı ayar var. Bir tanesi yağ basıncını bastığı zaman yağ basıncını sertleştiriyor. O sertliği daha da sert yapabilirsiniz. Yani hoplamalarda Daha yumuşak olabilir, daha da sert olabilir. Bakın yaydan bahsetmiyorum ama yağın içindeki basınçtan bahsediyorum. Şuradan ayarlayarak basıncı daha da yükseğe çekebilirsiniz. Böylelikle zıplarken biraz daha sert oluyor. Yani yüksek zıplamalarda bir nebze iyi. Ben bunu ideal konuma getirdim. Çünkü bu yolda giderken de sert olmuş oluyor. O kadar da sert olsun istemiyorum. Buysa rebound ayarı, yani cihaz yere doğru çöktü ve geriye doğru yükselmesi lazım. Çok gevşeye alırsanız acayip zıplıyor. Biraz onu sıkarsanız sönümleme, yani geriye doğru sönümleme biraz daha iyi oluyor. Yukarı doğru yumuşak bir şekilde çıkıyor. Yani baktığımız zaman yay ayarı, bastığı zamanki basınç ayarı ve geri tepme ayarı olmak üzere 3 tane ayarımız olmuş oluyor. Avantajlıydı. Bir de S22 bu cihaza göre havadaki dengesi daha iyi geldi bana ya. Yani S22'de zıplarken belki pedlerden dolayıydı. Oradaki pedi yaparken çünkü arka topuk kısmını, şu kısmı topuğa kadar uzatmıştım. Dolayısıyla ayakkabı gibiydi benim ayağımda S22. Ben havaya zıpladığım zaman cihaz benimle birlikte kalkıyordu. Ben indiğim zaman iniyordu. Yani ayağımdan hiç ayrılmıyordu. Belki o yüzden bilemiyorum ama havada <laughs> şuralarda falan bana S22 daha fazla güven verdi. Tabii bu cihaz çok agresif bir cihaz S22'ye göre. Yani havaya zıpladığınız an dengeniz böyle ya da böyleyse birdenbire spine kalkıyor. Yani teker çok hızlı bir şekilde dönüyor ve zaten havadayken dıt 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 ötmeye başlıyor. Yani çok seri bir cihaz. Aşırı seri bir cihaz. Bundan dolayı havadaki dengesini çok iyi yapmak gerekiyor. Tabii bunlar hep böyle ileri seviye kullanıcılara anlatacağım ya da ileri seviye kullanıcılar için bilgi niteliğinde olacak bilgilerdir bunlar. Yoksa standart kullanıyorsanız bu cihazla inanılmaz mutlu olursunuz. O kadar söyleyeyim. Mutlu olmanızın sebebi böyle güçlü bütün cihazlarla mutlu olursunuz. Bunun da ekstra olmasının sebebi, yani veteran ailesiyle ekstra olmanızın sebebi üzerindeki amortisör sistemi. Net. Yani bundan daha konforlu bir amortisör bugüne kadar kullanmadım. O kadar net söyleyeyim. Cihazı zaten görüyorsunuz. Şu an offroad'da kullanmamış olmama rağmen yolda giderken sudan geçtiğim için bakın arka tarafı nasıl oldu. Çünkü şu olmasa arka taraf daha da kötü olur. Yani bir S22'deki çamurluk sistemi bunda yok. Yanlardan falan hep çamur fırlatıyor. Şekil A'da olduğu gibi. 3 boyutlu yazıcıdan şunu bastık da, yani şöyle bir baskı yapıldı da bunu da alt taraftan yapıştırdım. O sayede üstüme su gelmiyor. Yağmurda kolay bir şekilde kullanıyorum. Yağmur demişken bu cihazın bir su sertifikası yok. Fakat Beyne, yani şuralara su gelmediği sürece, yağmurda oralara su gelir ama fakat normal kullanımda sudan geçtiğiniz zaman buralara su gelmediği sürece herhangi bir sorun yok. Ki suda kullandık. Motor da komple suya girdi çıktı. Herhangi bir problem olmadı. Sadece şu kısımda ne yazık ki adamlar resmen bana göre dizayn hatası. Bakın şurası metal bir kısım. Bu metal yüzeyin üstünde anakart var içeride. Dolayısıyla bu aradan su sızarsa, anakarta gelirse geçmiş olsun. Yani dolayısıyla ben bunu yağmurda kullanacaksam ya da çok pis yağmura yakalanmışsam üstüne komple bir tane torba geçiriyorum. Böylelikle torbadan kenardan sular aşağı doğru gidiyor. Herhangi bir problem yaşamıyorum ki yağmurda kullandım. Hazır buraya gelmişken bu panelde her şeyi ayarlıyorsunuz. Her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben şu an orta sertlikte kullanıyorum. Neden? Fren yaparken ve gaza basarken hafiften cihaz öne arkaya doğru eğilsin diye. Halbuki bunu çok serte alırsam bu sefer eğilmiyor. Kazık gibi duruyor ama çok daha hızlı hızlanıyor. Mesela şu an böyle kalsın. Pedalların derece ayarları -4'te kullanıyorum. Öne doğru biraz yamuk dursun diye. Hatta öne doğru biraz yamuk dursun diyorum ama yandan bakıldığı zaman düz gibi duruyor. Tilt back ayarı, yani belli bir hıza çıktığınız zaman pedallar havaya kalksın. 200 yaptım yani tilt back olmasın dedim. %84 şu an PWM ayarladım. Genelde %80'de kullanıyoruz daha güvenli olsun diye. Geriye %20'lik bir payımız kalsın istiyoruz. Şu an %84. %84'teki yaptığım hız 76 km hızları görmüştüm. Tabii o biraz artık <laughs> ucu ucuna olmuş oluyor. Az önce söylediğim gibi geriye %15'lik 16'lık bir pay kalıyor. %16 payı da tüketirseniz cihaz zaten kapanıyor. Allah korusun. Alarm, yani belli bir hıza çıktığı zaman alarm ölçsün. Bunu da 200 yaptım, yani bunu da kapattık. Dolayısıyla herhangi bir alarmla alakalı, hızla alakalı hiçbir şey yapmıyor cihaz. Sadece pilin gücüne göre bir PWM ayarı ayarladım. Pilin gücüne göre ne kadar pilde güç kaldı onu bana belirle diyorum ve öt diyorum. Öttüğü an yavaşlıyorum. Onu da geçirirsem zaten Allah'a emanet gitmiş oluyoruz. Ve bunun gibi birçok ayarı buradan yapabiliyorsunuz. Far açma kapama şuradan. Farı nasıl derseniz şöyle oynaması sebebiyle çok güzel. Yani aşağı yukarı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Fakat çok güçlü değil ya. Yani Linux bana çok güçlü geldi. Sherman S'teki farla aynı. Ya bana çok güçlü gelmedi. Aydınlatıyor mu? Aydınlatıyor tabii. İş görüyor mu? Tabii ki iş görüyor. Ama Linux gördüğüm zaman Linux daha bir başkaymış dedim. Şu an buradaki verileri gösteriyor. Bakın kaç kilometre olmuş. 3265 kilometre yol yapmışım ben şu an bu cihazla. Ben bu cihazı aldığımda 850-800 kilometrelerdeydi. Yani çok acayip şekilde sürmüşüm.
Dereceyi gösteriyor. Pilin kalan voltajını gösteriyor. Amperi gösteriyor. O an ne kadar amper çektiğini gösteriyor. Voltajı gösteriyordu. Öyle biliyorum. Toplam yaptım 20 kilometreyi gösteriyor. Yani 25 kilometre yapmışım. Pilim ne kalmış bir daha bakayım. 118.6 volt. Yani yaklaşık 7.4 volt tüketmişim ve 25 kilometre menzil yapmışım. Ve bu normal çok sakin kullanım falan değil ha. Yani direkt olarak trafikteki kullanımda. 25.7 kilometre. Burası açıyor kapıyor. Ne yazık ki böyle bir standby, yani beklemeye alma modu yok. Biliyorsunuz Kingsong'da arkada bir kol vardı. InMotion'larda düğme var. Basıyorsunuz ve cihazı yatırabiliyorsunuz. Bunda ne yazık ki yok. Böyle cihazın derecesini yatıp, yani belli bir derecede cihaz kapatıyor ya, o dereceye kadar indirip cihazı bekleme moduna alıyorsunuz ve bu şekilde yatırıyorsunuz. Bakın kapanmadı cihaz. Kapanmadı ve yatırabildim bu şekilde. Ve kaldırdığım zaman yeniden dengeye geliyor. Olay bitiyor. Böyle. Bir kullanıcı olarak acayip memnunum. Beni tek negatif, yani eksi yönde söyleyeceğim olay hız olur. Tabii ki bu hızlar çok yüksek hızlar. Hani birçok insan için zaten hocam çok yüksek hıza çıkıyorsun, sen de abartıyorsun diyebilirsiniz. İnsanoğlu böyle belli bir hıza alıştıktan sonra yetersiz kalıyor. Yoksa ben bu cihazı ilk aldığımda direkt 70-75'in üstüne çıktım. Of falan dedim yani. Uzun zamandır V13 kullanmıyordum çünkü. Aman Allah'ım dedim ya, gerçekten çok yüksek hızlarmış. 10 dakika sürdü. 10 dakika sonra 70 km hız yavaşmış dedim ya. Yani böyle bir durum var. Farlara bakarsanız farlar yuvarlak. Yuvarlak belki size hoş gözükmeyebilir. Bana ilk gördüğümde çok hoş gözükmedi. Keşke biraz şekilli olsaydı dedim. Ama inanılmaz işlevsel. Yani şu an size gösteremiyorum. Fakat gören herkes farlara hasta oldu. Daha doğrusu arka parklara, park lambaları, fren lambaları ve sağa sola doğru dönerken sinyaller veriyor. Onlara hasta oldular. Çok beğendiler. Alırdım. Gibi gibi. Tabii cihazın bir kullanıcı deneyimi olarak, torksal olarak yani bugüne kadar herhangi bir yokuşta cihazın öttüğüne denk gelmedim. Yani böyle bir şeye denk gelmedim. Cihaz acayip torklu. Kaldı ki hız modu ve tork modu var. Ben bugüne kadar tork modunda kullanmadım bu cihazı. Hep hız modunda kullandım ve ona rağmen <laughs> inanılmaz torklu bir cihaz. Ki zaten videoları görmüşsünüzdür. Kısa kısa videolar da atıyordum. Bir frenleme yapıyorum bununla. Yani direkt olarak teker asfaltta geri dönüyor. Hani toprakta S22 ile falan da bunu yapmıştım ama S22 ile asfaltta bunu hiç yapamamıştım. Fakat bu cihaz o kadar torklu ki yani cihaz geri dönüyor. Yani tekerlek geri dönüyor ve ötüyor yani cihaz. Öyle bir frenlemesi var. Öyle bir torku var daha doğrusu. Dolayısıyla tork çok iyi. Pedalları değiştirmeye hiç gerek duymadım.
Gayet benim işimi görüyor. Yani kullandığınız ayakkabıya da bağlı gerçi buradaki çiviler. Hani çiviler gerçekten sivri çiviler. Neden bunlardan mutsuz kullanıcılar anlamadım ama yani bayağı sivri çiviler. Arka ayak dayaması şurada. Yani ayak dayaması, cihazı dayadığınız ayaklar burada. Zaten az önce dayadık. Bir daha göstereyim. Bakın şöyle yatırıyorsunuz. Bir ses çıkıyor. Ondan sonra da böyle yatırıyorsunuz. Nasıl derseniz yani bence yeterli. <laughs> Gayet iyi ve çok sağlam bu arada. Ha, çok sağlam demişken cihazın sağlamlığıyla alakalı. Ya cihaz tank gibi. Şunlar plastik. Ama o kadar sert bir plastik ki, yani sertten kastım dayanıklı. Sert yanlış tabir olur. O kadar dayanıklı ki yani takla atın, atabildiği kadar atın takla. Yok yani. Kırılmıyorlar ve cihazı güzel koruyorlar. Şu an benim buna bastığım şu koruma, şu pedler sayesinde cihaz taklalar da atsa cihaza herhangi bir şey olmuyor. Ve bir daha söylüyorum. Bu tip cihazları pedsiz kullanmak bence sıkıntı. Pedsiz kullanılmaması lazım. Taşıma kolunu anlatmadım. Bakın son anda aklıma geldi. Ben 1.70 boyundayım ve şuraya kadar çıkıyor. Ben genelde şu şekilde kullanıyorum. Yani ta havaya kadar kaldırmıyorum. Çok yeterli. Çok yeterli. Sağlam. Takır tukur ötmüyor. Zaten şu baskılardan dolayı onun çıkma olasılığı da yok. Ha, bu baskı olmasa da oradan çıkamaz. Çünkü sert. Burada kilidi var. Bakın şu an istesem de çıkamıyor. İlla düğmeye basmak zorundasınız. Ve bu şekilde çıkıyor. Ha, Begode'de de böyle. Düğmeye basıp çekiyorsunuz ama Begode'de hafif hoplamalarda, zıplamalarda birdenbire kendisi de çıkabiliyor. Bunda pek öyle bir sistem yok. Çünkü atan bir sistem yok. Kendiniz elinizde çekmek zorundasınız. Gibi gibi gibi. Evet dostlar, anlatacağım. Bir de şarj portu burada. Gerçekten çok sıkıntı. Gerçekten çok sıkıntı. Hani kullanım olarak değil ama design olarak negatif yönlerden biri ve en büyüğü bence bu. Yani oraya soketi takmak gerçekten çok zor oluyor. İki tane girişi var. İki tane şarj cihazıyla şarj edebilirsiniz. 5 amperlik şarj cihazı var. 4,5 saatte şarj ettiği söyleniyor. Bilmiyorum ama sanki hiç %0'a kadar düşmediğim için ya da %10, %5'e kadar düşmediğim için hiç 4,5 saat olmadı yani. Öyle bir şey görmedim. Çok kısa sürede şarj ediyor gibi geldi bana. Dedikten sonra şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hani atladığım bir şey olabilir mi diye. Yok ya, atladığım bir şey yok gibi. Eğer atladığım bir şey varsa ya da kafanıza takılan sorular olursa lütfen yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bilgi dahilinde ise. Dedikten sonra umarım yararlı bir içerik olmuştur. Her zaman olduğu gibi kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun ve bu kanalda kalmaya lütfen devam edin.